Herkese selam. Günaydın. Saat şu anda 10'a geliyor. Ben daha yeni kalktım. Kahvaltı etmedim ve masanın başına oturdum. Bugün kahvaltıdan önce bir Friedrich Nietzsche'nin kitabını başlayacağım. Böyle buyurdu Zerdüşt diye. Normalde roman ve hikaye okuyordum. Ama bu ara biraz felsefeye doğru yönelmem gerektiğini düşündüm. Felsefe şeylerini seviyorum. Felsefe düşüncelerini daha da fazla düşündürüyor. Evet, şimdi kitabımı okuyacağım. Sonra da kahvaltımı hazırlayacağım. Başlayalım.
Herkese selamlar. Bugün günümüzün düşünme bölümüne geldik. Bazen böyle geceleri aynı filmleri izleyip, aynı müzikleri dinleyip kendimle baş başa kalmaktan hoşlanıyorum. Aynı filmleri izlemek iyi bir şey mi? Orası tabii ki tartışılır. Ama ben bunu seviyorum. Yani kendi düşüncelerimle çatışırken aynı filmlerin o izlemiş olmanın verdiği duygu ve keyif vereceğinin duygusu benim çok hoşuma gidiyor. Bu aralarda Friedrich Nietzsche'nin kitabına başladığım için tabii ki beni hayat daha fazla <laughs> düşündürüyor. Bugünkü konuşacağımız, dertleşeceğimiz konulardan birisi de tekrar tekrar aynı filmleri izlerken Before Sunrise, yani trende tanışılan bir aşk hikayesi. Hayat spontane geliştiği için ne kadar güzel olduğunu anlatıyor. Bu kadar anlık yaşanılan bir duyguyu aktardığı için film bayağı keyifli geliyor. Bazılarımız normal otobüste işte bir yerde gördüğü birine onunla konuşamadığı için pişmanlık çekiyor olabilir. Ama Before Sunrise'da konuştukları için ve tanıştıkları için film bize bu yüzden çok samimi geliyor. Ve bunu izlemek bilmiyorum bana çok keyif veriyor. Bu arada arkada köpeğim Badem havlıyor. Evet, köpeğimin havlaması bitti. Bu kadar spontane yaşadıkları için film gerçekten çok keyifli geliyor. Bazı duygusal veya romantik filmler, komedi filmleri çok farklı hikayeler anlatarak bazen keyif vermiyor, keyif almıyorum ama Before Sunrise'dan gerçekten keyif aldım. Geçenlerde de hatta dergisi tarzı bir şeyi çıkmıştı. Onu da okudum.
Kafka'dan sanırım. Mesela Taxi Driver çok seviyorum. Bayağı izledim. İç çatışması olan taksi şoförümüz hayata tutunmaya çalışıyor ama bunu bir türlü yapamıyor çünkü içindeki sıkıntıları düzeltemedi. Böyle filmleri izlemeyi seviyorum. <laughs> Türk olarak da dizi olarak da çok alakasız olacak ama Medcezir'i çok fazla ve defalarca izliyorum. Yemek yerken, gece yatmadan, YouTube'da önüme düştüğü zaman rastgele bir bölümünü açıyorum. 77 bölümden rastgele bir tanesini. Ve çok keyif alıyorum. Bu gerçekten çok <laughs> değişik ve saçma bir şey olabilir. Ama Yaman'ın yaşadıkları nedense kendime çok yakın hissettiriyor. Ve bu gerçekten güzel bir şey. Beni rahatlatıyor diyebiliriz. Evet, çayımı aldım geldim. Ben de videolarımı çok spontane çekiyorum. Sanki karşılıklı sohbet ediyormuşçasına. Siz de kahvenizi, çayınızı almayı unutmayın. İşte dediğim gibi Medcezir repliklerini artık bildiğim için rastgele bir bölüm açıyorum ve öyle izliyorum. Ve bu <laughs> çok hoşuma gitmeye başladı ama iyi bir şey değil. Oyuncağını kaybetmiş şımarık bir kız çocuğu gibi davranmayı kes artık falan. Tabii ki bu repliklere girmeye gerek yok. Atıyorum bir kitap okuduğunuzda o kitabın içine giriyorsunuz ya ve o kitabı okuduktan sonra sanki ailenizden uzaklaşmışçasına, arkadaşlarınızın arkadaşlık ilişkiniz bitmişçesine, filmler, diziler bunu size hissettiriyor. Ama tekrar izlediğinizde o anları hatırlarsınız ve mutlu olursunuz ya, güzel anları tabii ki. İzlemiş olduğunuz filmleri izlemek, okuduğunuz kitapları tekrar okumak size o anları tekrar hissettirdiği için size hoş ve mutlu gelir. Bazen de o düşünceleri, bazı kafanızdaki düşünceleri rahatlatmak için ses olsun diye açarsınız veya okuduğunuz yeri tekrar okursunuz. Mesela Oğuz Atay Tutunamayanlar gibi. Onun alıntılarını hala okuyorum ve gerçekten çok keyifli. Okuması da, düşünmesi de, tartışması da. Şu anda da Nietzsche'nin üst insan felsefesine bakıyorum bu aralar. Nietzsche'ye göre üst insan Tanrı'dan farksız. Bu arada konularım bir anda atlıyor. <laughs> Çok takılmayın onlara.
Bunu bitirdikten sonra bununla ilgili de konuşuruz. Şu an daha çok erken. Fight Club filminde de Nietzsche ile alakalı bir sürü şey vardı. Tyler bir üst insandı baktığınız zaman. Bu aralar ne yapıyorum? Kütüphaneye gidiyorum, geziyorum, yeni yerler keşfediyorum diyebilirim. Bazen kendi alanımdan çıkmak istemiyorum ama bu iyi bir şey değil. Bu ara koşulara başladım. Ayağım birazcık sakat olsa da dışarı çıkıp koşuyorum. Yapmak istemediğim şeyleri kendime yapıyorum. Çünkü hep konfor alanında kalmak bence iyi bir şey değil. Ve bunu düzeltmemiz gerekiyor. Ve sizden bir şey rica edeceğim. Valla film veya dizi <laughs> önerirseniz gerçekten izleyebilirim. Genelde kült filmler izliyorum. Yani eski, bilinmiş, bir felsefesi, bana bir şey katabilecek olan dizi veya filmler. Bazen ama can sıkıntısı böyle hafif açıp ses olsun diye dizi bakıyorum ama bulamıyorum. Neden böyle oluyor bilmiyorum. Bu arada şaka gibi 11 Mayıs 2025 şu an. Saatlerde 10'a doğru geliyor. 19 yaşındayım. Bu yaşa geleceğimi hiç düşünmüyordum. Nasıl bir anda 19 yıldır yaşıyorum diye düşününce de gerçekten insan şaşırıyor. <laughs> Ne kadar yaşadım değil de nasıl yaşadım demek önemli olan. Valla ben de samimi olmak gerekirse hayatım için gerçekten çabalıyorum. Bir iki yıl belki biraz daha cefasını çekeceğiz <laughs> ama sefasını sürmek için. Şimdi kendim güzel bir müzik açacağım. Ve kendi düşüncelerimi tartıp belki yazarım. Kendi düşüncelerimi tartıp düşünüp bir sonuçla vardıracağım. Bunu yapmayı seviyorum. Bu beni olgunlaştırıyor. Ve karakterimi bir adım daha uzağa atıyor. Siz de böyle yapabilirsiniz. Sanki karşımdasınız da ve <laughs> sizinle dertleşiyormuşum gibi hissediyorum. Ama bunlar benim klasik rutinlerim. Arkamda bir canavar varmış gibi duruyor ama o benim yansımam. Arkada mum yakılı olduğu için, bir de ışığı ayarlamam olduğu için siyah perde aldım. Ve bu siyah perde sabah alarmla uyanıyorum tabii ki. Uykumu alıyorum da sabah kalkıyorum, güneş girmiyor içeri. Akşam zaten hep karanlık. Bu perdeyi de bir ara ayarlamam lazım. <laughs> Neyse. Böyle bir konuşmaydı ya da iç dökme gibi.